Bizden bize de şimdi bir başka renkli açılışa gidiyoruz. Firmanın renkli açılışında başarılı iş insanı Ümmühan Demir'le çok özel bir röportaj gerçekleştiriyoruz.
Sevgili izleyenlerimiz, Eurostar olarak Gelsenkirchen'deyiz. Güzel bir açılıştayız. Yanımızda Ümmühan Hanım var, Elif Nur var, eşi var. E, duygularınızı alalım. Lalezar Event, e, düğün dekoru, birçok şeyleri yapıyorsunuz. Açılış olacak. Sevenleriniz yanınızda, müşterileriniz inşallah.
Geldikleri için gerçekten çok mutluyuz.
Evet.
Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim o zaman, bir açılışımızı yapalım. Buyurun. Evet, bir alkış alalım. Sevgili izleyenlerimiz, bu güzel açılışta röportajlarımıza devam ediyoruz. Bu işletmenin sahibi Ümmühan Hanım yanımızda. Elif Nur, Tuncay Bey ve oğlunuz galiba. İsmi neydi?
Malik. Malik.
Malik. Evet Ümmühan Hanım, hayırlı uğurlu olsun öncelikle. Allah hayırlara vesile eder. İnşallah sevdiklerinizle bir aradaysınız. Duygularınızı alalım. Gayet güzel bir emek, aylardır emek verdiniz. Nihayet beklenen gün geldi. Bugün de açılış oldu. Sevenlerinizle birlikte güzel bir zaman geçiriliyor. Duygularınızı alalım.
Ya bugün bizim için gerçekten güzel bir gün oldu.
Evet. Evet.
Herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınızı, ayaklarına sağlık arkadaşlarımızın, eşimizin, dostumuzun, akrabalarımızın. Çok sağ olsunlar. Bizi bu mutlu günde yalnız bırakmadılar.
Evet. Eşi Tuncay Bey'e dönelim. Tuncay Bey, siz de değerli bir iş adamısınız. Hakikaten ben hep birlik, beraberlik aileden doğar. Bakın çocuklarınızla bir arada, şükürler olsun.
Şükürler olsun. Allah'a şükürler olsun.
Siz de duygularınızı alalım. Eşinizin yanında, çocuklarınızın yanındasınız. Farklı bir sektör aslında. Avrupa'da artık evlilikler, düğün, birçok nişan, burada kalıcı olduk.
Evet.
Gerçekten Avrupa'da, Almanya'da. Sizin de duygularınız. Bugün sevenlerinizle bir aradasınız.
Ya herkesten Allah razı olsun. Herkese teşekkür ederim.
Evet.
Çocuklar işte bir yola baş koydular. Onları destekliyoruz.
Evet, siz de el, elinizden geldiğince.
Evet, evet.
Tabii ki buradan ev, evet, evlenecek insanlara evini dekor yapıp gelip uğrayabilirler herhalde her konuda fikirler.
Her türlü yanlarındayız. Evet. Her türlü herkese kapımız açık.
Buradan siz biraz önce söylediğim gibi özel günlerinde nişan, düğün, nikah, hangi şey olursa olsun e, internette de ulaşabilirler mi size? Olarak
Tabii ki her türlü şekilde ulaşabilirler.
İnsanlar evlenmeden bir altı aylık bir, bir yıl önceden planlama yapıyorlar. Siz A'dan Z'ye, yani bütün planlamayı, oturma şeyini, dekorunu, her şeyini catering'e kadar yapıyorsunuz. Onlar geliyorlar, misafir gibi oluyorlar. Öyle diyebilir miyiz?
Evet, aynen öyle.
Evet.
Ee, yani buraya gelip mesela A'dan Z'ye her türlü organizasyonun planlamasını yapabilirler.
Evet.
Biz çok yakın yerlere mesela öncesinden gidip e, yerin kontrolünü yapıp nasıl bir organizasyon yapabiliriz diye öyle imkanları da e, sunuyoruz.
Onlara tavsiyede bulun.
E, yani onlar için çok kolaylık ol- olacağını düşündüğümüz için bu yola baş koyduk.
Mesafe olarak kaç kilometreye gidiyorsunuz veya sınır var mı burada?
Ya açıkçası e, Hamburg'dan Frankfurt gitmişliğimiz var. Yani Almanya'nın her yerinden yazıyorlar bize gelin diye ama her yere gitme imkanı yok tabii ki. Bayağı bir uzak, kilometrelerce yol.
Evet.
O yüzden yani iki yüz üç yüz kilometreye kadar gidiyoruz yani büyük organizasyonlarda.
Gide, gidebiliyorsunuz. Bir de bu çiçeklere baktığım anda Tuncay Bey gerçekten e, gerçek çiçek gibi. Hiçbir farklılığı yok.
Yani
Aslında gerçek çiçeği alıyorsunuz, iki gün sonra, üç gün sonra soluyor. Bunlarda da öyle bir özellik var. Yani evinin bir köşesine de böyle bir şey ya- yapılabiliyor mu? Böyle bir yapılma.
ya tabii ki hani e, evine dekor kurmak isteyenler e, yani renk seçimiyle güzel bir şey ayarlayıp kurabilirler yani.
Evet. Evet. Buradan o zaman evlenecek çiftlere tekrar hatırlatalım. Ee, özel günlerinde nişan, nikah, düğün ne varsa, hatta doğum günü bile olabilir değil mi? Ne olursa yani fark etmez.
Ya tabii ki doğum günü, sünnet düğünü, kına gecesi düğün, nikah organizasyonları, nişan, söz, yani evlilik teklifi, akıllarına hangi tür organizasyon gelirse.
Sünnet. Ne? Evet. Evet. Artık zaten o da gelenek oldu değil mi? Böyle söz, kız isteme olayı.
Evet, evet.
Onlarda da siz herhalde aynı şekilde dekor yapıyorsunuz şey olarak.
Evet, e, yani hem sö- hem kız isteme hem söz merasimi ikisi bir arada. Kimisi nişan diyor ama şimdiki söz merasimleri zaten bir nişan kadar insan kalabalığıyla oluyor.
Avrupa'da birçok düğün salonu, event center'ler var. Onlarla da işbirliği, ya sizde işbirliğine geçebilirler mi her konuda?
Tabii ki geçebilirler. Mesela e, salonların dekorlarına ihtiyaçları varsa bizden temin edebilirler. E, o yani her türlü dekoru seçebilirler yani o işbirliğini de yapabiliriz.
İşbirliğini.
Yani bazı müşterilerimiz mesela salonların dekorlarını beğenmiyorlar. Ee, buradan gelip seçip biz gidip kurabiliyoruz mesela.
Buradaki sevenlerinize, gerçekten bütün müşterilerinize selam, saygılar. Hoşça kalın. Bir el sallayalım.